Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Görmeyeli nasıl? Hayat gidiyor. Görmeyeli birbirimizden uzak kalıyoruz. Zaman zaman, zaman zaman görüşemiyoruz. Zaman zaman merhaba diyemiyoruz. Nasıl gidiyor hayat? İnşallah iyi gidiyordur. Umarım iyi gider, gitmeye de devam eder. Allah Azze ve Celle benim de sizlerin de yar ve yardımcısı olsun diyorum. Değerli gönüldaşlarım, dualarda buluşalım muhakkak. Muhakkak güzel temennilerde, iyi temennilerde buluşalım. Değerli gönüldaşlarım, hayat gelip geçici bir serüven. Bugün var olan yarın yok olacak. Bugün olmayan yarın var olacak. Bu böyle. Onun için ne yapalım? Güzel temennilerde bulunalım birbirimize karşı. Hasetlikten, kinden, nefretten bugüne kadar kimse kazanamamıştır. Kimse kazanamamıştır. Değerli gönüldaşlarım, Allah Azze ve Celle bir zalimi diğer bir zalimle yok eder, döner onu da yok eder. Onun için bunu unutmayın. Bu çok önemli bir şeydir. Bu hayat düsturunuz olsun. Birine kötülük yapıyorsanız muhakkak biri de size kötülük yapar. Muhakkak. Yani siz kötüyseniz Allah bir kötüyü size denk getirir. Bir sıkıntılı bir tipseniz muhakkak Allah size de bir sıkıntılı bir tipi denk getirir. Bu böyledir. Hayatın içerisinde bu budur. Bakın değerli gönüldaşlarım, size bir şey anlatacağım. Şaşıracaksınız. Kadının bir tanesi çok haset bir kadınmış. Böyle nefretçi, kinci, böyle tabiri caizse hiçbir şeyi beğenmeyen, hiçbir şeyi kendisine layık görmeyen, yanındaki olan işte akrabaları, işte arkadaşları, dostları bilmem neleri, bunları hakir gören bir kadınmış. Böyle tabiri caizse tabii bunları söylüyorum. Erkeklerde de vardır illaki. Tabiri caizse böyle içinden devamlı kin, nefret akan bir kadın. Öyle düşünün. Kin, nefret akıyor böyle içinden. Devamlı kin, nefret, devamlı kin, nefret. Böyle sanki kin ve nefret üzere yaşayan bir kadın. Böyle herkese zararı olan bir tip. Kimse onun hakkını iyidir demez. Öyle bir kadın düşünün. Bu kadın değerli gönüldaşlarım yıllarca kök söktürüyor. Hem akrabalarına, hem arkadaşlarına, hem ailesindeki insanlara böyle yıllarca ama kök söktürüyor böyle. Kök söktürüyor yıllarca. Neyse değerli gönüldaşlarım, bu kadın gel zaman git zaman oğlunu evlendiriyor.
Gelen gelin, gelen gelin öyle bir şirret bir gelin çıkıyor ki kaynanaya kök söktürüyor. Kök tabiri caizse böyle tabiri caizse ot yalattırıyor yani o halde. Mecazi manada kullanıyorum bunu. Diliyle öyle bir dövüyor ki onu, kadın var ya böyle yüzünü görecek durumda değil. Öyle yani kadın. Bir kaşık suda boğacak tabiri caizse. Neyse tabii gelin şirret olunca kayınvalide ters, o da şirret ama bu genç, o biraz yaşlanmış. Gelin en son o kaynanayı ne yapıyor? Tabiri caizse muma çeviriyor. Şimdi muma çeviriyor. Kadın hatasının farkına varıyor. Demek ki benim bir yaptığım var ki bu yaptıklarımı şu an çekiyorum diyor kadın. Çek çekmesin ama kolay değil o işler. Değerli gönüldaşlarım, öyle yaptığınız kötülüklerden hemen kurtulamazsınız. Öyle ben yaptım oldu bitti tamam bitti gitti. Öyle diyemezsiniz. Bu işin bir dünyası var, bir de ahireti var. Öyle bir dünya yok. Şimdi değerli gönüldaşlarım, nitekim cezasını o tabiri caizse o gelin o kaynananın cezasını veriyor. Şimdi bunu adam bana anlattı. Arkasından bana şu soruyu sordu. Dedi ki benim eşim de böyle bir insan. Ben daha yeni evlendim. Bu hikayeyi de bir yerde okudum. Benim eşim böyle bir insan. Hem bana zulmediyor, hem aileme zulmediyor, hem de böyle bir sorunlu bir şey. Dedim boşan o zaman. Boşanamam. Çünkü boşanmak istediğim zaman daha büyük sorunlar olur. Hocam dedi bu insanın şirretinden ben nasıl kurtulabilirim? Soru bu. Şimdi sizin de hayatınızın içerisinde şirret birileri varsa, böyle ne oldum delisi birileri varsa, böyle kötülük abidesi tipler varsa bunlardan nasıl korunabiliriz? Benim hayatımda öyle birileri var. Yani nasıl korunabiliriz değerli gönüldaşlarım onlardan? Nasıl onlarla aramıza tabiri caizse görünmez bir set çekip onların o kötülüklerinden, hasedinden, kininden, nefretinden nasıl korunabiliriz? Değil mi değerli gönüldaşlarım? Size aha üzerinize zırh olarak alabileceğiniz bir şey söylüyorum. Ayetel Kürsi.
Estaizu billah. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm diye devam eden bir ayetlik 5 satırlık bir şeydir. Bunu okuyacaksınız. Her gördüğünüzde o tip insanları gördüğünüzde bunu okuyacaksınız. Ayrıca değerli gönüldaşlarım, bir virt haline getirip sabah akşamleyin yatarken yatağınıza yattınız, 7 tane Ayetel Kürsi okumadan yatmayın. Çünkü gecenin şerrinden emin olamazsınız. Siz uyuyorsunuz. Başınıza ne gelecek bilemezsiniz. Cinlerden mi gelecek, insanlardan mı gelecek, deprem mi gelecek, felaket mi gelecek bilemezsiniz. Onun için ne yapacaksınız? Yatmadan önce 7 tane Ayetel Kürsi okuyacaksınız. Sabah kalktığınızda gündüzün size ne getireceğini bilemezsiniz. Kaza mı yapacaksınız? Birisi sizi dövecek mi? Siz mi birine bir şey yapacak bilemezsiniz. 7 tane Ayetel Kürsi okuyacaksınız sabah kalktığınızda. 7 tane bakın virt olarak bunu kendinize alın. Akşamleyin yatmadan önce 7 tane, sabahleyin kalktığınız zaman 7 tane okuyacaksınız. Ayrıca değerli gönüldaşlarım, ayrıca böyle bir insanı gördüğünüz zaman, kalben hissettiğiniz zaman hemen Ayetel Kürsi okuyacaksınız. Allah'ın izniyle o tip insanların size kötülüğü bulaşmayacak. Bulaşmayacak. Niye bunu söyledim değerli gönüldaşlarım? Şirret insanlarla yaşamak zordur. Kötü düşünceli insanlarla yaşamak zordur. Ağırdır. Efendim işte aynı ailede yaşıyorsunuz, öyle düşünün. Boşan boşanamıyorsun. Git gitmiyor. Kal kalmıyor. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bakıyorsun değerli gönüldaşlarım, istatistiki bilgilere, işte cinayetlerin büyük bir çoğunluğu bu tür meselelerin sonunda geliyor. Bir anlık mesele tak çekiyor vuruyor. Ama kurtulamıyor bakın. Vurdu ama bitmedi. Şimdi bir de onun cezasını çekecek değil mi? Biz böyle bir ne ceza çekelim ne sıkıntıya girelim. Ne yapacakmışız değerli gönüldaşlarım? 7 tane yatmadan önce Ayetel Kürsi, yatmadan önce sabahleyin de kalktığımız zaman 7 tane Ayetel Kürsi'yi muhakkak okuyacağız. Bunun başka bir yolu yok değerli gönüldaşlarım. Niye? Şirret insan, insanın başına her türlü felaketi getirebilir. Kötü insan ya bunlar. Kötü kötü. Kötü insan ya. Kötü insanlar her şey beklenir. Düşünebiliyor musun? Hırsız. Diyelim ki arkadaşın hırsız. Cebinden senin telefonunu da çalar, paranı da çalar. Değil mi? Değerli gönüldaşlarım. Cebinden onu da çalar, bunu da çalar yani. Her şeyi çalar. Her şeyi çalar. Bilemezsin.
Tövbe etmediği müddetçe, o işi bırakmadığı müddetçe ondan emin olamazsın. Ne yapacaksın? 7 tane Ayetel Kürsi okuyacaksın. Başka yolu yok. Yatmadan önce ve sabahleyin kalktığında. Ayrıca böyle bir şey hissettiğin zaman okuyacaksın. Mesela bir yere mi gidiyorsunuz? Evinizin kapısını kilitlediğiniz zaman orada muhakkak okuyun Ayetel Kürsü'nüzü. Evinize mi girdiniz? Muhakkak okuyun değerli gönüldaşlarım. Çok net söylüyorum. Şirret insanlardan korunmak için, kötü insanların kötülüklerinden korunmak için ne yapacakmışız? Ayetel Kürsi'ye başvurmamız gerekecekmiş diyelim. Allah'a emanet olun. Kendiniz için muhakkak bir iyilik yapın ve Ayetel Kürsi okumaya başlayın. Ben şahsen her gün okuyorum. Ben şahsen okuyorum. Siz de okumaya başlayın ve devam edin. Bunun başka bir yolu yok diyorum. Allah'a emanet ediyorum.